Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Antalya'da hava çok güzel. Güneşli bir hava. Şimdi yavrularımıza artık birazcık kalsiyum ve protein takviyesi yapacağız. Bu yaşlarına kadar yaklaşık bir aydır sadece David 3 takviyesi ve kuru mama veriyorduk. Artık bunun yanında biraz daha ilaveler yapmamız gerekiyor. Yoğurt olsun, şöyle şu şekilde yumurta olsun. Bıldırcın yumurtası kullanırsanız daha iyi olur. Yani biz bazen bıldırcın yumurtası da kullanıyoruz. Proteini daha çok olduğunu söylüyorlar. Şimdi yavruların yiyeceği kadar mamayı dolduruyoruz. Bu şekilde. İkişer yumurta kullanacağız. Şimdi ben şöyle ufak ufak da başlayayım. Şöyle yoğurt suyunu da dökelim. Bu da iyidir. Aslında el yapımı yoğurtlar daha sağlıklı oluyor. Ama tabii ki el yapımı yoğurtlar biraz zahmetli ve değerli olduğu için hazır almayı tercih ediyoruz. Ama şunu da tavsiye olarak söyleyeyim. Eğer hasta bir eniğiniz varsa, birazcık böyle kırgınsa el yapımı peynir suyu ve el yapımı yoğurt kullandığınız zaman yavruyu iyileştirme sürecinde yardımcı olabiliyor size.
Arkadaşlar tam bir hafta önceydi herhalde. Tam bir hafta önce videolarını çekmiştik. Bakalım bugün de çekelim dedik beslerken. Fark var mı? Hangileri büyümüş? Yavuz'un yavrularından bir tanesi eksildi. Bir tanesi gitti. Diğerleri duruyor şu anlık.
Dur kızım dur. Acıklı onlar da mamalarını bekliyorlar. Arkadaşlar biz yumurtanın kabuğunu da bu şekilde parçalayıp veriyoruz. Gerçekten şu kabuğunda güzel bir kalsiyum var. Orijinal yani.
Köy yumurtası mı Cafer'im bu?
Yok, bunu hazır aldık. Ama tabii ki köy yumurtası verebilirseniz, yani kendi tavuğunuzdan olan yumurtayı verirseniz daha sağlıklı olabilir. Elimizden geldiği imkanlarla biz de olabildiğince el yapımı yoğurt ve el yapımı hani kendi yumurtalarımızdan vermeye çalışıyoruz kendi tavuklarımızın.
Senin el yapımı da şey gibi oldu. Baba Yavuz gibi oldu herhalde.
Neydi? <laughs>
3 dakikalık videoda 38 kere el yapımı dedi.
Abi çünkü yani orijinal olması daha iyi oluyor.
<laughs>
Ulaş, telefona bakar mısın?
Arkadaşlar cezasını kestim şu an.
Evet, hadi kes.
Buna bakmamız lazım.
<laughs> Hadi kes cezamı.
Ben devam edeyim.
<laughs> Telefon önemli arkadaşlar. <laughs> Ulaş onunla görüşsün. Arayan da arkadaşlar Burdur'daki Özgür abimiz. Şu an çünkü bir konu üzerine konuşuyoruz. Konuyu da size söyleyelim. Erkek zerdava arkadaşlar galiba bulduk gibi. Özgür abiyle onu konuşuyoruz. Allah nasip ederse pazartesi günü zerdavamızı götüreceğiz. Tabii şu an Özgür abiden kesin bir cevap gelirse.
Ulaş görüşsün bakalım. Ben de bu arada mamamızı karıştırayım. Yumurtalı, yoğurtlu. Kamerayı da bu arada İbrahim Çek, İbo Çek geldi. <laughs> Bahçeye. Yeni tıraş olmuş kardeşim de.
Selam ver abi.
Saatler olsun.
Teşekkür ederim abi.
İbrahim seni özlediler.
Çok özledim abi.
Gerçekten senin böyle bazı fanların var.
Ben de özledim onları.
Seni soruyorlar İbrahim nerede diye. Bak mesela Fatih daha çok bizimle ama insanlar seni seviyor. Ben anlamadım yani. İlla bir İbo Çek. İbo Çek ekran yüzü abi.
İşte ekran yüzü yani.
Adam yakışıklı abi.
Yakışıyor adam. <laughs> Ama yakışıyor.
<laughs> Senin gibi değil ki.
Adam bizim gibi değil.
<laughs> Evet. Bak bak çek. Mamayı bekliyorlar. <laughs> Ne oldu? Acıktınız mı? Arkadaşlar bilerek bol yapıyorum. Onlar yediğini yiyor, yemediğini annesi yiyor. Bu şekilde ne oluyor? Sütten de yavrulara yine geçmiş oluyor. Bu kalsiyum, protein. Evet, bu tamam zaten. Şöyle yumurtamızı alalım. Ulaş biraz fazla doldurmuş. O yüzden yere dökülüyor ama yere dökülenleri yerler zaten.
Bir şeye benzedi ya. Neye benzedi bu?
Efendim? Niye?
Bir şey.
Şey değil mi işte, Nesquik'in oluyor ya böyle. Sütle karıştırıp yiyorlar.
Ha, kahvaltıda değil mi?
Veya şey yoğurtlama yapıyorlar.
<laughs> Aynen.
Yoğurtlamaya benzedi değil mi? İyice harmanladım zaten. Yoğurtla yumurta karıştı. Şimdi güzelce verelim bakalım. İyi işlerini de çekelim sizlere. Gel. Bahçemize de baş köpekçimiz teşvik etmiş. Hoş gelmiş Murat Kenan kardeşimiz. Yavuz'un dişisi ve oğlu var Murat Kenan'da da. Gelin bakalım beyler. Ayrı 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 gel. İbrahim şunu atabilir misin? Işık oradan iyi mi Fatih? Buradan mı? İyi.
Orada neydi? Hepsi burada olduğundan. Çeksene birkaçını.
Efendim alacağım şimdi. Elim yoğurtlu da İbo çek. Şu Ejder'inkileri ayırsana. Şimdi kavga çıkmasın orada.
Bak bak bak.
Şu Yavuz'un dişisi <laughs> yedirmiyor hiçbirine. Böyle yoğurtlu yumurta olduğu zaman daha iştahlı yiyorlar.
Nasıl olmuşlar arkadaşlar bu arada? Büyümeye devam ediyorlar. Toplamda 5 yavrumuz kaldı. Aralarında da 2-3 hafta fark var. Nedir Ulaş durum? Zerdava ile ilgili miydi? Ya yine arıyor. Evet, şimdi bu mamayı bitirdikten sonra arkadaşlar bırakın biraz yavrular gezsinler. Çünkü neden? Tuvalet ihtiyaçlarını gidersinler ki bağırsakları ve mideleri rahatlasınlar. Çünkü çok yiyecekler muhtemelen. Şuursuzca yiyecekler. Yani doyduklarını anlamayacaklar. O yüzden birazcık hareket etmeleri, serbest alanda gezmeleri sindirmeleri açısından daha kolay olacaktır yavruların. Daha kolay sindirirler. Ve bunu yedikten sonra anneyi içeri aldığımız zaman D3'ü damla olarak veriyoruz. Bunun içine katmıyoruz. Damla olarak ağızlarından oral bir şekilde D3 takviyesi veriyoruz. O da neye yarıyor? Kemik gelişiminde kemiklerin daha sağlıklı, daha güçlü büyümesine yardımcı oluyor. Şimdi artık kalsiyum ve protein takviyesi de vermeye başladık. Yani her ay arkadaşlar yavrular büyüdükçe her ay takviyelere başlıyoruz yavaş yavaş. Ama eğer yavrulara bir anda çok yüklenirseniz ayak bozuklukları, fizik yapısında bozulmalar gerçekleşebiliyor. Tamam, kalınlatabiliyorsunuz yavruyu ama kalınlarken boy uzamasında çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bu vücut o ayakları, yani o ayaklar o vücudu taşıması gerekiyor. O yüzden yavrunuzu sistemli bir şekilde yavaş yavaş, yavaş yavaş büyütürseniz fiziksel anatomisi daha iyi büyür, daha sağlıklı büyür. O yüzden biz buna çok dikkat ediyoruz. Dediğimiz gibi yaklaşık bir aydır sadece kuru mamayla besledik. Çünkü büyüme çağındalardı. Şimdi artık ufak ufak takviyelerimize başladık. Şimdi arkadaşlar yavrularımız yemeklerini yesinler. Çünkü bayağı bir yiyecekler onlar. Tekrar yemekleri yedikten sonra oyun anlarını çekeriz sizlerle, görmüş olursunuz. Hem de yaklaşık bir hafta, 1,5 hafta önce paylaşmıştık zaten. Bakın bakalım bir gelişme, bir farklılık olmuş mu? Tekrardan yemeklerini yedikten sonra videomuza devam ederiz.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Önemli bir telefon geldi. Zerdava ile ilgili. Nasipse pazartesi günü yola çıkacağız. İzmir'e gideceğiz. Zerdava için. Erkek bir zerdava bulduk. Zerdava'yı orada eşleyeceğiz. Sağ salim de inşallah geri geliriz. Zerdava da anladı herhalde.
Aferin benim kızım.
İnşallah bu sefer Allah nasip eder. Şu zerdavamızdan güzel bir yavru alırız. Çünkü çok istiyoruz Ulaş'la. Bahçemizde olsun yavruları. Bir de annelik yaparken zerdavayı görmenizi gerçekten çok istiyoruz. Ya tamamen kafayı kırıyor.
Arkadaşlar şimdi kaldıracağız bunları çünkü bu çok şuursuzca yiyor bu ikili. Bunu da zaten akşamüstü tekrardan veririz.
Tekrardan.
Geri kalan öğününü. Bunları şöyle yukarı kaldıralım.
Aynen.
Zaten yiyecekleri kadar yediler bayağı.
Şimdi dediğim gibi yemekten sonra şöyle bir 10-15 dakika arkadaşlar gezsinler, oynasınlar, hareket etsinler. Sindirmeleri kolay olsun. Şöyle kendileri oynasınlar.
Yaş.
Caş caş. Her yerden çıkacak yol buluyorsunuz ya.
Bir tane gazimiz var. Kardeşi hangisi yaptı? Büyük ihtimal Caş yapmıştır bunu. Şöyle ufak bir yara vermiş kardeşine. Şöyle şuraya yaklaş istersen. Ufak bir yara vermiş. Şimdi arkadaşlar dişler tam jilet gibi olmaya başladı. Yani şuraya bakar mısınız? En ufak darbelerinde yani kesip atıyordur orayı. Biraz sert geçmiş herhalde oyunları. O yine gitti. Caş gel buraya. Gel gel.
Kapıdan gir oğlum, kapıdan kapıdan.
Gel. Oo, kendine yer belirlemiş.
Bir de yukarıdan geçiyor bak.
Ha, oradan geliyor.
<laughs> Gel oğlum buraya. Gel Caş gel. Senin gelişine kurban. Gel gel. Gelsin benim oğlum gel. Gel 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 gel. Heh. Caş efendi.
Arkadaşlar nasıl son durumları?
Caş efendi.
Görmeyeli siz büyümüşler mi?
Ne oldu oğlum?
Biz büyüdüklerini şeyden anlıyoruz biraz. Kaldırdığımızda onları. O zaman yani her kaldırışımızda biraz daha ağırlaşıyorlar.
Şöyle. Ağırlaşıyorlar aynen. Şu oğlum.
Şu dişi... Tamam kızım, sakin ol. Sakin ol kızım.
Bu da var ya hiç R yapmıyor ha.
Bu çok felaket.
Hiç R yapmıyor bu.
Dişiler Yavuz'un kızıyla. Zaten tam alacaktım, hırladı. Anladım bir şey olacağını. Şşt, tamam kızım, sakin sakin.
Dişinin o yani Yavuz'un kızının iri olanın en büyük baş belası Caş zaten.
Aynen.
Caş'la çok uğraşıyor.
Bu da çok büyüdü ya. Maşallah.
Evet.
Güzel güzel büyüyorlar ya. Biraz agresifler arkadaşlar. O yani o kandan geliyor artık o. Hani diyorlar ya işte köpeklerin yetiştiriliş şekliyle falan da önemli. Evet, ilgisi var ama yani şimdi bu köpeklerin içinden de geliyor o agresiflik.
İçgüdüsel ya.
Yani ne yaparsan yap engelleyemezsin. Yani şu an 40 günlük 2 aylık yavru grubu. Ama bunların içinde bile o mücadele isteği, hırsı var birbirlerine karşı. Değil mi kızım? Hı.
Sinirli misin?
<laughs> Onu çok sinir ediyor Yavuz'un kızı.
Gergin, çok gergindi küçükken. O <laughs> aksine biraz daha şey oldu.
Sakinleşti.
Sakinleşti büyüdükçe. Bu Kafkas çoban köpeklerine benzemeye başladı iyice. Değişik bir tüy yapısı. Geçen videoda da söylemiştik. Yani ben ilk defa böyle bir tüy yapısı gördüm kendi köpeklerimizde. Koyun gibi arkadaşlar. Kafa da böyle de enteresan bir şekilde büyüyor. Biraz kulakları çirkin ama. <laughs> O kulakların çirkinliği.
Buyurun. Buyurun.
Evet Zerdava Hanım.
<laughs> Şimdi yavruları şöyle bir tartacak. Şöyle dikilmeleri yok mu bir de?
Zerdava gel bakayım kızım buraya. Gel.
Zerdava gel.
Gel.
Gel kızım.
Gel.
Gel. Gel buraya gel buraya.
Ben çağırmadım. <laughs>
Gel bizim yanımıza gel.
Gel. Gel ben.
Ulan sen özel çağrışım yapsana bir.
Zerdava gel kızım. Zerdava. Zerdava. Gel kızım benim. Gel. O şimdi yeni çıktı ya.
Gel gel gel. Hayır.
Ha, dışarıya yok.
Hayır dışarı yok. Gel. Gel buraya gel. Gidiyoruz pazartesi günü. He? Pazartesi günü gidiyoruz. Arkadaşlar Zerdava'yı aldığımız yere gidiyoruz aslında.
Evet.
Onur Kanlı abimiz var. O zaten bize o hediye etmişti. İzmir yarışmasında ondan gelmişti. Tekrardan
Zerdava doğduğu yere geri dönüyor.
evet doğduğu yere dönecek. Sağ olsun Özgür abimiz sayesinde irtibat kurduk. O da Onur abimiz de sağ olsun bizi geri çevirmedi. Nasip olursa pazartesi günü yola çıkacağız ve o anların hepsini sizlere video olarak çekeceğiz.
Aynen, biraz daha böyle vlog tarzı olur.
Evet, sizler de İzmir'deki Onur abimizin, yani Onur Kanlı abimizin zerdavalarını görmüş olursunuz. İnşallah artık bize bir zerdava yavrusu nasip olur.
Hareketlere, hareketlere. Şimdiden bunları da sindirme taktiklerini geliştiriyor. Bak. Şimdiden
<laughs>
sindirme taktikleri.
Köpeklere bu şekilde yavrular üstünlük kuruyor. Mesela Afet'e öyle bir üstünlük kurmuş ki önünden yemeğini alıyor. Hiçbir şekilde ellemiyor yani.
Afet hala çok saygı duyuyor Zerdava'ya.
Ama en büyük düşmanı Hürrem. Hürrem şu an dışarı çıkarttığımız anda telleri falan ısırıyor böyle Hürrem'e gitmek için. Ama yanına gittiğinde de hiçbir şey yapmıyor.
Evet.
Dikilip duruyor.
Aynı bu hareketler. Arkadaşlar yavruların son durumları da bu şekilde. Yine gelişmelerden, gidişatlarından an ve an sizleri haberdar etmeye devam edeceğiz. Bakalım güzel bir şekilde büyüyorlar. Kendinize çok dikkat edin. Videolara yorum yapıp beğeni atmayı unutmayalım. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın.